Hey, sana bir sürprizim var. Bak şimdi bunu ters çevireceğim.
Bak ben ya.
Bunun içinden ne çıkacak sence?
Pa, e, kek. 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 Kek.
Kaldıralım mı?
Hadi sen aç Kuzey.
Tamam.
Hadi Kuzey sen aç.
Kuzey sen kaldır. Hadi hepiniz aynı anda kaldırın. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Çıkarın. Ay çıkmıyor.
Olmadı.
Bir daha. Aa. Niye çıkmadı?
İşte olmuş.
Çıkmadı. Niye çıkmadı?
Elim adam gibi çıkmadı.
Biraz daha vurun. Aa çıkmadı Kuzey.
Çıkmadı.
Biraz daha uğraşın. Meryem elini sokma, hayır.
Vurun vurun üstüne vurun. Hadi bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi çıkarın. Kaldırın.
Çıktı.
Kaldırın. Aa gene çıkmadı. Ne zaman çıkacak?
Hayır, bari bari. Elim adam gibi çıktı.
Hadi bir daha yapın.
Tamam.
Hadi vurun üstüne.